Zamansızdık akustik Zeynep Bastık Manifest Girls. Hi YouTube. Burası şeymiş değil mi aslında? Zeynep Bastık'ın evinin arkasıymış. Kış bahçesi gibi bir ortam.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Şarkı akustik fenaymış lan. Ne diyorsun? Aslında böyle chill chill.
Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Ve gitarlar mitarlar falan. Benim bir hoşuma gitti.
Sabrettim, tuttum kendime gitmemek için.
İyisin ya, iyisin. Oy, Zoppa'ya bak.
Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettin, ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeli.
Abi şu Esin ablanın ilk geldiğindeki sese bak, bir de şu anki sese bak ya.
Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri.
Oy.
Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme enlerine. Söyle severler mi benim gibi?
Ne diyorsun ya, göz kırpıyor falan bir de bize.
Zamansızlık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Harbiden maşallah ya, hepsi çok iyi. Katılmaktayım.
Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Çok haklısın yine abla, katılıyorum. <laughs> Mülayim olmak kızlara çok yakışmış ya ya. Tam bunu dediğin anda <laughs> Esin kıvırtmaya geldi. Ha siktir, bu solo çok güzel olmuş lan. Burayı bir daha dinlemek istiyorum. Burayı bayağı beğendim.
Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu, alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştın hala.
Zeynep Bastık'ın küpeleri hakkında konuşmamam gerekiyor.
Konuşma bitsenin başından, artık düşsene yakamdan.
Ben ne bilirim abi, küpe ne anlarım sonuçta.
Güm güm atsa da hatrına şu kalbim ağlatır bir yanda.
Kamdan.
Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi?
Oğlum şarkının bu versiyonu bayağı güzel lan.
Zamansızlık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir İltifat hissettirmiyorsan boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla.
Oğlum çok iyi lan. Ben bu halini daha mı çok beğendim sanki?
Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız.
İlk başta sandım hep iyi kalacağız.
Yetmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsan boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla.
Değil mi değil mi ya? Bu hali bir... Oğlum ağlayacağız lan, duygulandık lan.
Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Çok iyi. Ben bu versiyonu sanki bir tık daha çok beğenmiş olabilirim ya. Ben bunu bayağı beğendim ya. Bayağı güzel olmuş akustik hali çünkü şey için de olabilir. Bir önceki halini tüketmiş olduğumuz için de olabilir. Ama şey çok iyi. Yani böyle şarkının duygusu daha bir geçti. Zamansızlık ilk başta. Sandım hep iyi kalacağım. Hani böyle aslında dertli böyle sözleri olan bir şarkı ya, böyle biraz daha melankoli. Akustik olunca tam gitmiş. Arkadaki gitar solosu falan bayağı iyiydi. Ben beğendim. Çok hoş olmuş bence bu versiyon. Peki e, Tolga Akış abi zahmet olmazsa bunu Spotify'a da, vallahi dilenci değilim. Şunu Spotify'a da getirir misiniz? Var mı Spotify'da? Yoksa vallahi dilenci değilim. Spotify'a eklerseniz vallahi dinleriz. Teşekkürler. Abi halledersiniz zaten. Hepiniz Hyperstar'sınız ya. Toplu ek çıkarıverin Spotify'a, ne olacak? <laughs>